<sighs> Çok zor ülke yönetmek. Kim nereden sağlayacak belli değil. Dostlarımız belli, düşmanlarımız belli değil arkadaş ya. Oynar herkes tarlanın yanına bir tane ev koyuyor mu? Ben onu çok yapıyorum. Evet. <laughs> Beni çok ileride anlayacaksın evlat. Çok ileride. Bakalım şansımıza ne gelecek. iki vs iki de olabilir. üç vs üç de olabilir. dört vs dört de olabilir. Çin'e gidiyoruz. Çince rap, Çince müzik. Çinliler de var burada. Çinliler halkından daha çok vergi alıyor. Yani şey söyledim, normal diğer medeniyetlere göre daha doğrusu. <laughs> Arkadaşlar mesaj atarken ileri görüşlü olmanız lazım. Yarın ne oynayacaktık? Yarın LoL oynayacağız. League of Legends. Geleceği görerek atın mesajları. Hissederek. A O E'de Paladin basınca her türlü kazanıyordum. Bunda var. Evet, onda atlıyı basan kazanıyor Paladin'i. Yani bunda öyle değil. Bunda katapultla çıkarman lazım. Barutlu ateş edenler de kullanman lazım. Çünkü e, etkileri hepsinin farklı ve duruma göre değişiyor. iki vs iki. Haritaya bakmadım ben. Neyse, haritanın ne olduğunu göreceğiz şimdi. Oyun sesi iyi mi? Arkadaşlar karşıda gerçek insanlar var. Ve çok hızlılar, çok güçlüler. Genelde öyle oluyor yani. Ama biz de güçlüyüz. Ay sen içeri girme, çık oradan çık. Heh, lazımsın. Şimdi buradan geliyorum. Haydi bakalım bismillah diyoruz. Atımızla yola çıkıyoruz. İşçi çıkarmamışım. Bu kadın boşta geziyor. Ben duvar kuracağım. Yavaştan gibi gibi. Öyle ayarlıyorum. <laughs> Planım o yönde yani. Bir savunma direkt yapacağım. Ya da ya da ya da rushlayacağız. Okçu artı atlı. İlk çağda da rushlamaya bayılıyorum. Çok heyecanlı oluyor. Gerçekten aşırı heyecanlı oluyor. Ne yapıyorsunuz siz? Köy, ahali, ey, hey. Niye değirmen yapılmadı bu? Nereden geliyor bu değirmenin suyu? Çalış. Para lazım. Çalış, asker çıkaracağız. Çabuk. Et yap, bir şey yap. Odun çıkarın. Odun, odun. Hadi çalışın. Çalışın. Çaprazlardan çaprazlardan. Tık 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 tık. Şimdi sen nesin? Ay ev yaptım ben buraya yanlışlıkla. Kapat kapat sil. Ya da neyse kalsın. Koyunlar. Öf. <gasps> Dağ tepesinde var, onu da alacağım. Onu almadan olmaz. Saray önemli bak. Şimdi bize altın gerekecek. Çağ atlamak için dört yüz etle iki yüz altın gerekecek. Bak aklına tut bunu. dört yüz et, iki yüz altın. Bizim kaç etimiz var? kırk sekiz etimiz var. elli sekiz oldu, seksen sekiz oldu. Maşallah et yağıyor tepeden. Maden kampına daha hızlı bırakıyor topladığı ürünleri. Grafikleri çok güzel. Renk tonu, grafik motoru çok tatlı.
Çalışın. Çalış.
Yeah, Gongende Hunty.
Sen tarlaya başla.
Workende.
Üf, çağ geçti. Ben de hala Age of iki oynuyorum ama keyifli. Bu oyun zor mu? Zorluğu değişiyor. Yani istediğin zorlukta da oynayabilirsin. Bir de bunun şey versiyonu da var. Hikayeli versiyonları da var. Shine saçmalama canım. Biz kafamızı bir şey takmayız. Tokadan başka. Anlamadan izliyorum ama sıkılmıyorum çünkü oyunu... <laughs> Beni çok ileride anlayacaksın evlat. Çok ileride. Ay çok güzel oluyor. Sırf görüntüsü hoşuma gittiği için. Yoksa aslında erken safhada böyle tarla yapmak bana odundan daha çok oduna abanmama şey neden oluyor. O da benim hoşuma gitmiyor. Mount and Blade, Age of Empires vesaire yeni oyunları mı çıktı, güncelledim mi? Age of Empires'ın çıkan oyunu bu. Son çıkanı. Bir de döndürebiliyorsunuz da böyle şeyi. Ama benim kafam dönüyor haritada zaten. Nasıldı ki bu ha? Şimdi biz çağ atlayacağız. Hazırsanız. Keşke pembe sarayımız olsaydı. <laughs> Kendi rengini seçemiyorsun ya oyuna başlarken. O çok kötü. Y, Y, A, Y, A, Y, A, Y, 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 Y. Ne yapalım? Ay hayır, manastır değil. Saray. Bu olur mini saray. Minik. Minik böyle minicik. Sonra sen de taş yapacaksın. Sonra sen dolaşacaksın. Oynar herkes tarlanın yanına bir tane ev koyuyor mu? Ben onu çok yapıyorum. Evet. <laughs> Bu oyunun ismi Age of Empires dört. <laughs> Çalış, niye boş duruyorsun? Kimlerden sağlayacak belli değil. Dostlarımız belli, düşmanlarımız belli değil arkadaş ya. Az önce ne yaşandı? <laughs> Nesin sen? Sen taş al. Güzel bir böyle huzurlu bir şeyimiz var işte. Bu da bizim medeniyetimiz yani. <laughs> Anlık duygu. Ay ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Ne sesler çok güzel, bir de çok hoşuma gidiyor. <laughs> Sıkıntı yok, solo da akıyorum. Geldim. Duygu salyan olayım. Seyis, emret, ileri. Oduncu, madenci. Çağ atladık. Artık. Bir de şimdi şurada doğalgaz bulalım, gel. Ek ev. Bir o eksik şu an. Bunu yapmayacağım.
What Thursday? Yes, sir.
Sen nesin? Burası tersime döndü benim. İyice sağım solum karıştı.
And your worker? Yeah, yeah.
Sen burada kalma. Sen oduna git.
Brende new.
Bize odun lazım. Bize bol bol odun lazım. Melis'cim hoş geldin. Kahracığım aleyküm selam. Sen de hoş geldin. Onur S N L evet. Duygulu kalbim hoş geldin.
And your worker?
Arkadaşlar teknolojiyi ben çok ileri götürmeyi seviyorum. Ama bazı bedeli oluyor. Hiç odunum yok şu an. Sana bir soru sormak istiyorum. Sor bakalım. Türkiye'yi geçtin şu an Duygu bu çağda. <laughs> Şimdi ben bu taşları niye alıyorum diye soracaksınız.
Faith,
Age of dörtte en çok beğendiğim şey duvarların şekli.
Shule Beo Timbran.
O kadar güzel yapmışlar ki şeyini, şeklini çok şey gözüküyor. Bak yapınca göreceksiniz. Yaptım olacak şimdi. Oduncu. Nerede bunlar altlar? Gel bakalım. Teknoloji buraya kadar. Ben de birisi saldırı sanıyorum. Saldırabilirler yani. Her an her şey olabilir ya. Thunder birden Pofuduk Slime'a bir aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler. Sabahtan bir buradasın duygulu kalbim. Harbi misin? Görmedim pardon. Bir soru soracaktın sen bu arada. Hala sormadın sorunu, bekliyorum. Bugün Valo var mı? Bugün Minecraft var Age of'tan sonra.
And your worker? Ferende new.
Çalış çalış hadi. Bir şey olmaz. Kurt saldırdı alt tarafı ya. Bizim zamanımıza böyle değil yani. Bizim medeniyet. Allah. Hmm. O zaman taş yapalım. Şu an taş yapalım, yiyecek yapalım. Adam çıkaralım. Market falan. Demirci market. Odun, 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 oduna devam. Çok hızlı karar değiştiriyorum. Senin kangurun Şirince bin dokuz yüz doksan serisi mi acaba? Bir insan nasıl günden güne daha da güzelleşiyor. Babam böyle sucuklu yumurta yapmayı nereden öğrendi? <laughs> Brezilya selam. Sen istersin olmaz mı pofuduk? Bir gün yayında pijama partisi yapalım. Boşta duranı Allah sevmez. Boşta işçi yok ama benim medeniyetimde.
What thirty Each timbra fails.
Buralara kapı yapacağız. Bol bol taş. Bol bol odun. Daha çok odun lütfen. Ben o kadar fazla yerleşiyorum ki oduna yetmiyor hiçbir şeyim bazen. <sighs> Çok zor ülke yönetmek. Abicim Duygu abla beni görmüyor musun? Görüyorum. Yemek yapmazsak taş yiyeceğiz. Yemeğimiz var. Buğday yiyor herkes. Burada böyle. Yersen. Ekmek bulamazlarsa pasta yesinler.
What thirty?
Abla bir duvar yapacaksın. Yani sıvama, badana hepsi yani içinde dahil.
Yes, sir. Understood.
Niye bu kadar uzun sürüyor ya?
Shule Beo Timbran. And your worker?
Niye istediğim gibi çalışmıyor bunlar?
Ne oldu, bir saldırıya geçiyoruz hissiyatı hissettim ben. İngilizim ya şimdi, böyle işte kale yapmak istiyorum, duvar yapmak istiyorum. Böyle işte bunların surların arkasına saklanmak istiyorum. Arkadan okçularla savunup entrika yapmak istiyorum. Hayalim bu yönde.
Do hit.
Sen buraya kapı yaptın mı? Onun yetmiyor. Pis kapitalist pantolon. <laughs> Discord herkesin kamera açması yok mu pijamalarda? Var. <laughs> Mevzu var. O zaman ben de gönderiyorum. Sen konuşuyor musun? Sesin bana gelmiyor. Dur şimdi düzeltiyorum. Benden kaynaklıymış. Şimdi geliyor.
Harika.
Süper. Ben de okçuları getirdim azıcık.
Yapacak.
Yeşilin köylülerini öldürelim mi?
Oraya karakol yapmış, gidemiyorum. Diğer elemana bakıyorum.
O zaman ona katapult çıkarayım ben, parçalayayım.
Katapult parçalansın.
<laughs> Karmacıda kim pizza ısmarlar? Ben sana pizza yapabilirim Vesko. İyi pizza, güzel pizzadan sonra bayağı güzel pizzalar yapıyorum. Ama oyunda. Ben just okçu.
Sen attın aşağı doğru.
Burayı da kapattım.
West Thuhala.
Orada bir şey oldu. Köylüler ne yapıyor benim köydekilerim?
Soon are.
Market yapmadık hiç ya. Market yapalım bir de.
Ben yaptım.
Ben yapmadım. Ay ye ye. Üveys gelsin mi? dört yıl önce üniversite seni izlerdim. O zaman LoL oynardın. Şimdi kale kuruyorsun. Hey günler. Yarın LoL oynayacağız ya. Yarın LoL yayını yapacağım.
Intend Arita
Atladım çağ. Üniversite yapın. Bol bol üniversite yapın şuraya. Okuyun. Halk okuyun. Kendinizi geliştirin. Ey halk. Kendinizi geliştirmezseniz G G. Bitti.
İki dakikaya hazırım ben.
Finito. Tamam.
Hocam.
Ben de oo, oo, taş.
Dört. Kutum var. Mevzum var.
Yo, bir şey yok. Altın yapacak yer arıyordum.
Yukarıda var bir tane az.
Kesin vardı. Şu aşağı gideceğim şimdi. Duvar koymak sıkıntı mı? Yo. Ben tamamen ırkım, ay şey, ırk demişim. Oynadığım medeniyetin özelliğinden dolayı duvar yapıyorum. Bak bu toplar çok fena vuruyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir teknoloji yok.
Ağaçların içinde pusurdum ben.
Herkese tüfekçi de çıkaracağım ama okçu da çıkaracağım. <laughs> Yine odunum yetmiş bir odun.
Atayım odun. Attım.
Şu yemek yapanları oduna göndereceğim.
<laughs> Bu yayından sonra ekonomi bu.
Çarpık kentleşme yapıyorsun. Bak at arabalar için sıkıntılı olacak. Az yol için yer bırak. Doğru, doğru söylüyorsun. Doğru. Ben işte çok düzensiz yerleşiyorum ya. Bu değildi ama buydu. Gülle topu istiyorum ben.
We have a Hestes.
Bunun için ne gerekiyordu? yedi yüz altın. Altın ya, altın lazım bize.
Ready for the next.
Siz kimsiniz ha? O zaman bir kale daha yapayım mı ben buraya? Var yok mu böyle bir çılgınlığımız?
Ben de iki tane kale yaptım meydana.
Bize kapı yapalım, taş yokmuş. Bilin bakalım ne eksik? Taş.
Ee, sen burada imamla bu arada şey al.
Duruyor değil mi orada hala imam? <laughs>
Onu koy da para gelsin sana.
Onu para getirmesi için bir de içinden kendi şeyini yapman lazım. Ver, vergi ambarları yapman lazım.
Hadi ya.
Aynen, manastıra yerleştirince vergiden gelir sağlıyormuş galiba. Ben onların yalancısıyım, bilmiyorum. Yaşasın ırkımız. Kraliçe birinci Duygu Sultan Hazretleri ile hiç saçını Afrika örgüsü yaptırma. Hayır, yaptırmamı düşünüyorum. Duygu A O E mi oynuyorum? Allah'a emanet ol oynuyorum. <laughs>
Your will is me
Tek attım kurda. Ben hazırım. Ama tam değilim.
Ben de hazırım.
Gülle topları gelsin. İki tane daha çıkacak.
Süper. Benim de üç attım daha var.
Kepenk tetikleyiciler. Aa, bir odun kaldı. Bir bir.
Ready to go.
Siz bunları yaptınız. Siz artık gidebilirsiniz. Böyle herkes her yere dağılmış benim yalnız. Senin nasıl? Happy Wheels, Hello Neighbor unutulmaz. Happy Wheels videosu da gelecek bu arada. Tatsız. Ne tatsız? Buraya ne yaptık? Buraya bir şey yapmadık.
Mid, mid'e doğru geliyorum ben.
Bana çok iyi bir odun yapan işçi lazım. Aa, ben vergi almıyorum. Şey, çitlerden altın almıyorum ya. İnanamıyorum kendime. Unbelievable. Bırak eti artık. İmparatorluk çağına geçtik. Hala et topluyor. No.
Nerede? Nereden? Sarıya mı giriyoruz?
Sarıya mı? Olur olur. Sarıya girelim.
Yoksa yeşile mi dal- dalalım?
Ben şunları bir yavaştan... Aa, buraya duvar yapmış. Şu duvarı kendime göstermeyeceğim. Mid'den gideceğim. Şuradan gireceğim ben.
Siz yap bakayım.
Şuradan gitsem ben. Atlılar da şöyle. Savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Chat. Chat savaşa gidiyoruz. Hazırlanın. Sefere çıkıyoruz.
Allah Allah. Oradan mı gireceğiz?
Oradan gitmeyin. Gözükeceksiniz oradan ya. Neyse. Gerizekalı bu atlılarım benim ama yapacak bir şey yok. İnşallah gözükmemişlerdir. Bunlar da buradan tek sıra halinde. Ay, gülleyi çok seviyorum. Gülle çok vuruyor.
Ya benim üniversite keşfini yapmam lazımdı ya.
Steering
Dur, plan iptal. Yani şey. Heh, şimdi yapıyorum, tamam. Asker çıkardım da onun yerine.
Bunlar,
Onları iptal ettim.
hmm, bunlar ölmüş.
Çalışın üniversite, keşfedin.
Ready to go.
Sen ne istiyorsun? Oo. Explore. Benim oklularım. Oklularımı kaybettim ha. Saldırıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Saldırıyoruz.
Parçaladık adamı aşko.
Galiba bunu aldık. Herkes iki dakika sonra kılıcıyla mahşer alanına gelsin, savaşacağız.
<laughs>
Bunlarla da ben çaktırmadan yeşile gideyim. Şimdi altın alıyorlardır, onlara da gideyim.
Hala asker çıkartmadan duruyor.
Hala utanmadan çık. Oo, yeşili getiriyor.
Oradan vurdum.
Allah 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 Allah. Aynen doğru.
Benim asker üstünden geçti yeşil. Şimdi o en sağda bir tane tek
Ben onları, askerleri şuraya çıkarttıracağım. Çok doğru söyledi.
Yeşili çok kaşınıyordu ya. Yeşili bak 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 bir kaşımak lazım şuradan hemen böyle bir.
Evet.
Sinir oldum ben o arkadaşa da. Ben teknoloji biz almışız götürmüşüz. İlerleyin askerlerim. İlerleyin. Aa, arkadan gelmiş buraya çakal. Seni çakal seni. Var mı yakınlarda askerin? Ben şunları içe çekiyorum.
Var birkaç tane.
Hemen buraya savunmaları yapıyorum. Çalışın, çalışın.
Gönderiyorum. Gönderiyorum okçuları.
Benim yakında varmış, getiriyorum. Ne yapıyor burada bunun askeri? Bunlar nasıl olaylar? Keşke minigunum olsa da uzlasam oraya. Kuşatmaya geçiyoruz şu an. Arkadaşlar şimdi kuşatacağız. Şu gülle topları tek atıyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yani taş üstüne taş bırakmıyor ya. Hani di, oyun, yayın başına oyun başı dediniz ya, işte atlılar Age of ikide alıp kazanıyordu falan diye.
Aynen.
Adam çıktı zaten oyundan. Böyle bir dayak yok.
Aynen. Easy.
Bitmedi mi? Ha, bir tane teslim oldu şu. Bu yeşili bir şeyler yaptığını sanıyor. Siz oduna devam edin. Köylüler, bir sıkıntı yok. Herkes akıllı olsun.
Ne çok okçu yapmışsın sen.
Okçunun... Şunların teknolojilerini de yapalım. Ki gülle topu da alırım oradan. Atlı alalım azıcık zaten. Ben nüfusumun yapmışım yani.
İnsanlar
Osmanlı tokunu kavga etmen kuzum. Kolaydı. Bu arada gerçek oyunculara karşı şu an bitirdik olayı. Helal olsun ama inanmadı, bırakmadı yani. <laughs> Ben olsam bu orduyu görünce bırakmıştım direkt. Ki öyle de oluyor.
Evet.
Daha diplere inmem lazım. Köylülere ulaşmam lazım.
Hala şey yapıyor baksana.
Alevli ok atıyorum ben. Saray mı yaptı oraya? Savunma simgesi yaptı.
Bak bak bak.
Bak ya.
İnanmış.
<laughs> mister Skull teşekkürler. Akıllı olun köleler. <laughs> Bunlar ne yapıyor? Arkada boş duruyor. Bak oyun başından beri. Ana binası. Aa, burada bunun şeyleri, asıl yiyecekleri falan. Hmm. Derenin suyu buradan geliyor. Ticaret şeylerine vuruyorum şu an.
Ben gördüm bir yer. Bayağı büyük genişlemiş ama.
Evet. Bak ya, içeri ne kurmuş? Çakal yüz.
Yuh.
Yuh, işsiz. Manyak. Adam manyak çıktı Rıza Baba.
Herif gerçekten çılgın ya.
Psikopat çıktı adam.
Bırakmamış.
Bu indirime girerse alacağım, iyi oyun demişsin.
Ölmüyor. Sıkıyor sıkıyor kişilerine ölmüyor.
Görüşürüz Soft, görüşürüz. Cildin çok bebeksi özel olarak kullanılan cilt bakım kremi var mı? Ben çok temizliğine dikkat ediyorum cildimin ve gerçekten içtiğim suya kadar, böyle beslenmeme kadar dikkat ediyorum aslında. Ama genel olarak da şey içeren böyle E T A ya da işte paraben tarzı şeyler içeren bakım kremlerini hiçbirini kullanmıyorum. Tarlalarını yak, tarlalarını yakacağım ben onun. Deli ya. Gitti herhalde şeyi. Öldü herhalde. Benim on bir işçim boştaymış. on bir, on bir. Siz de ölün o zaman. Asker çıkarayım ben. Nerede askerler? Gelin. Bu adam daha nerelere genişledi ya? Sanki bir yerlerde başka bir şeyleri varmış gibi hissediyorum. Çok güzel ateş ediyorlar bunlar. Çok güzel vuruyorlar. iki bin on üçte neysen iki bin yirmi ikide de aynısın. Ben neysem oyum bebeğim. Bir dakika. Biz neysek oyuz.
Sen nasıl bir ad- İmparatorluk memuru. Vergi memurunu öldürdüm oyunda. Bir şeyler saldırıyor bana, anlayamadım. Ay benim yetmedi ya. Aa, kale varmış burada. Bu adam ne biçim yayılmış ya. Bebeğim. Sen nerelere bakıyorsun? Senin sesin niye? Alo. Miki kapatmışsın.
Açtı.
Ha, tamam. Adamı yıkmamız gerçekten dakika.
Çin
Aa, Çin Seddi bu muymuş? Adam Çin Seddi'nde yaşıyormuş meğersem.
Evet.
Yıkın yıkın. Yık yık. Yık sen de yık. Askerleri de oraya çekmiş. O bir şeyler döndürüyor ama anlayamadım plan olarak yani.
Sulanmış reis. Bir hayal
Y Y A Y. Çin Seddi de gerçekten uğraşması zormuş. Hala yıkılmadı arkadaşlar. <laughs> Smoker ifade açtı ben. Yan oyunda ayrıntısını da veriyor çaktırmadan.
Sonunda
Evet. Zafer bizim. F B I open the door. Yani işte tokat atıp gönderiyoruz Age of'ta. Normal bizim için.
Bamba.